Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceleyeceğiz. Küresel piyasalardaki son durumlara bakacağız. Hafta nasıl geçiyor, nasıl açıldı bunu inceliyor olacağız. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde rahatsızlık sebebiyle birkaç gün istirahat etmem gerekti. O sebeple de kanala video yükleyemedim. Merak eden arkadaşlar Instagram'dan olsun, Twitter'dan olsun e, sordular bana. Endişelenecek bir şey yok. Tekrardan geri döndük videolara bıraktığımız yerden. Aynı zamanda bıraktığımız yerden derken Bitcoin'in fiyatı da tam olarak neredeyse geçen hafta en son salı günü yanılmıyorsam video paylaşmıştım ya da çarşamba olabilir. O günden bu yana yani neredeyse bir hafta sonrasında yine aynı fiyatlardı. E, bu altmış üç buçuk altmış üç sekiz yüz arasındayken bırakmıştık en son Bitcoin'i. altmış dört buçuğun yukarı yönlü kırılımında bir trade paterni oluşabileceğinden bunu takip ediyor olduğumdan bahsetmiştim sizlere. Ee, orada altmış dört buçuk sonrasında bir iki bin dolarlık daha fiyatlanma yukarı yönlü hareket yaptı. Kısa vadede özellikle kaldıraç pozisyonunda güzel bir kar marjı bırakmıştır diye düşünüyorum ben. Ee, tabii beklentimden biraz daha aşağıda kaldı. En azından bir altmış yedi bin bölgesine kadar e, çıkış görmeyi bekliyordum ben. altmış altı buçuklardan yani yaklaşık bir beş yüz altı yüz dolar daha aşağısından bir dirençle karşılaştı Bitcoin. Şu anda da tekrardan o altmış dört buçuk aşağı yönlü kırmaya uğraşıyor. Ve bana soracak olursanız kısa vadedeki bu görüntü hiç hoş değil arkadaşlar. Hiç hoş değil de neyi kastediyorum birazcık açıklayayım. İlk olarak bilmemiz gereken şey yükselemeyen ürünlerin genelde düşüşe maruz kaldığı. Yani bir ürün yükselmeye çalışıyorsa ve buna rağmen hala kritik direnç bölgelerine, bizim için bu şu anda altmış dört buçuk seviyesi, yani buradaki yeşil dikdörtgen alanın üst kısmı, o direnç bölgesini kıramıyorsa bir süredir e, bu muhtemelen tekrardan güç toplayabileceği bir destek bölgesine kadar iniş hareketinin kısa vadede habercisi olabilir. E, bu sebeple de aslında piyasada tekrardan bir altmış bir altmış iki arasındaki destek bölgelerine geri çekilme şaşırtıcı olmayacaktır. Eğer günü altmış dört buçuk altında evet kapatıyorsak, burada onaylanıyorsa buradaki hareket zaten hareketli ortamında yavaştan altına kırdık. Kısa vadede en azından bir süreliğine aşağıdaki bölgeleri tekrardan Bitcoin test etmek isteyecektir diye düşünüyorum ben. Yani bu önümüzdeki pazartesi, yani bugün dahil salı ve çarşamba günleri de bu üç dört günlük sürede muhtemelen Bitcoin o destek bantlarını tekrardan test etmek isteyecek gibi gözüküyor. Bitcoin hareketine yine e, bu sefer erken başlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. E, burada olay nedir? Şimdi Nasdaq'ta biliyorsunuz bir yukarı yönlü yirmi bin bölgesi var. Bitcoin'in altmış dört buçuğuna tekabül ediyor. Nasdaq da aslında çok umut vaat etmiyor. Neden? Evet, o da biraz üstüne çıktı. Şimdi geri çekildi. Benzer bir örüntü var. Ama burada yirmi bin bölgesinde tam direnç bandında tutunduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Genellikle günlük kapanışlar ya da haftalık kapanışlar direnç üstünde olduğu zaman, yani tam direnç üzerinde, genellikle o dirençten ertesi açılışları itibariyle red yiyor. Destekte de bu geçerli. Destek bölgesinde de eğer oralarda kapatıyorsa, yani aşağısını kırmadan kapatıyorsa Bu sefer ilerideki günlerdeki açılışlarda da yukarı yönlü bir ivme sağlıyor. Burada da Nasdaq'ta benzer bir durumun olması muhtemel. Kısa vadede görüntü bir, en azından bir düzeltme mi diye tabir edebiliriz bunu ya da kısa vadede bir geri çekilme e, olarak mı? Bunu size bırakıyorum ama piyasada kısa vadede negatif bir görüntü var. Bir alt bölgelere test hareketi gelecek gibi gözüküyor. Nasdaq'ta bunu aslında onaylıyor buradaki yapı. Nasdaq Bitcoin'e göre biraz daha yukarıda. Görmüş olduğunuz gibi hani altmış dört buçuğa tekabül ediyor dedik ya. E, şu anda Bitcoin altmış üç buçuklarda, yani bin dolar daha aşağıda aslında olması gereken fiyattan. Bu da Bitcoin'in önden hareketine başlamış olabileceğini Nasdaq'ın da ertesi günlerde, yani yarınki açılışları itibariyle takip edebileceğini gösteriyor bizlere. Şimdilik bu kritik direnç bölgesini tam anlamıyla aşamadık arkadaşlar. E, bu da aslında ufak bir uyarı bizim için kripto paralarda. Bunun dışında hacimler otuz milyar doların üzerinde. Bu da kısa vadede güzel paternler oluşmasını sağlıyor. altmış dört buçuk kırılımı her ne kadar altmış yediye kadar çıkmamış olsa da arkadaşlar, hem altmış altı bin bantlarına kadar çıktı hem de bayağı bir orada yataylık sergiledi bu hafta sonunda. Yani çıkış imkanı da sundu. Bu sebeple de aslında yine kısa vadede bazı paternlerin oluştuğunu sizlere söyleyebilirim. Bugünü altmış dört buçuk altında kapatırsak dediğim gibi altmış bir buçuk altmış iki bölgesine kadar Bitcoin'de alt bölgelerin e, retesti muhtemel olacaktır. Bunun dışında market genel olarak da karışık arkadaşlar. Biliyorsunuz Fed'in elli puanlık faiz indirimi sonrasında piyasa şöyle bir umut yükselişiyle yukarı yönlü, o beklentiden fazla gelen bir faiz indirimi sebebiyle yukarı yönlü bir hareket etmiştik. E, bu hareket şu anda e, hızını kesmiş gibi gözüküyor. Buna losing steam diyorlar İngilizce. Yani buhar, buharını kaybetmiş gibi, hani trenler, gemiler olur ya. Buhar kaybetme olayı e, bu hızlı gelen yükselişin ardından bir enerji kesilmiş gibi gözüküyor. Altcoin'lerde durumlar nasıl diye soracak olursanız altcoin'lerde durumlar biraz daha Bitcoin'e göre pozitif. Zaten bunu konuşuyorduk. Güzel sinyaller alıyorduk dominans endeksinde. Bu da altcoin'lerin e, güzel direnmesine sebep oluyordu. Şu anda şöyle genel bakarsanız oldukça güzel toparlanmalar oldu pek çok altcoin'de ve şu anda da muhtemelen destek bölgelerine bir düzeltme veriyorlar. Bence görüntüsü altcoin'lerin kısa vadedeki tablosu oldukça iyi. Bunun dışında dominans endeksi E M A iki yüzü dört saatlik periyotta kırıyor. Bu da kısa vadede bir düşüş yapısına girebileceğiyle ilgili güzel bir sinyal. Dominanstaki düşüşler altcoin'lere para geçişi anlamına da geliyor. E, bu sebeple güzel bir sinyal. Onun dışında elli altı seksen iki bölgesine kadar bir inme bekliyorum ben. elli altı seksen iki eğer aşağı yönlü kırıyorsa arkadaşlar o zaman çok daha güzel sinyaller üretecek. Bunların başında günlük periyottaki E M A iki yüz yaklaşık elli elli beş altmışlardan geçen E M A iki yüz geliyor günlükte. Oranın da kırılımı altcoin rallisini tetikleyecektir diye düşünüyorum ben. Altcoin'lerde görüntü Bitcoin'e göre çok çok daha pozitif. Tabii Bitcoin sert bir şekilde düşerse e, tüm bu konuştuklarımız evet kenara gidebilir. Ama şimdilik önümüzdeki tabloya bakarsak kısa vadede bir e, düzeltmeler, Aşağı yönlü destek bölgelerinin tekrardan test edilmesi evet muhtemel ama e, en azından önümüzdeki süreçte güzel bir yere gidiyoruz gibi gözüküyor. Özellikle özellikle altcoin'ler için. Yani şu anda bugün içerisinde bakmış olduğumuz tablolar içerisindeki en iyisi altcoin'lerin durumu diye söyleyebilirim sizlere. Burada Ethereum tarafında da şu anda iki bin beş yüz seksen üzerinde tutunmamız gerektiğinden bahsettik. Buranın üzerinde fiyatlanma hala devam ediyor. Yani bir sonraki majör atak için, atağı için Bitcoin'in buradaki takoz yapısını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da muhtemelen çalışacaktır. Eğer burada yukarı yönlü takozun kırıldığını görüyorsanız bir sonraki sert hareket muhtemelen trend bölgesine kadar, yani üç bin dolar bantlarına kadar bir hareket anlamına gelecektir. Şu destekler bir test edilsin. Alnımızın akıyla çıkalım buradan. Sonrasında yukarı seviyeleri tekrardan konuşmaya başlarız. Piyasa o kadar da korkutucu değil. Evet, hani o önceki dönemlere kıyasla yükseliş çok hafif geçiyor. Fiyatlanma öyle istediğimiz gibi Bitcoin'de yukarı yönlü agresif hareketler gözlemlemiyoruz. Ama yine de en azından piyasa düşmüyor. En azından piyasa dirençleri zorluyor. Hani desteklerle, e, destekleri test etmesi yerine dirençleri zorlaması bizim için daha iyi. Yukarı bantları hedeflememiz daha iyi. Evet, durumlar bu şekildeydi. Onun dışında kafanızda bir soru işareti varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Geçen hafta altcoin videosu sözü vermiştim. O altcoin videosunu yarın paylaşacağım. Bir önceki videonun altına gelen yorumlardan altcoin'leri alacağım arkadaşlar. Onları inceleyeceğiz. Kendim de birkaç tane ekleme yapacağım altcoin'lere. Bunların hepsine yarın bakacağım. Şimdilik durumlar bu şekildeydi. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Umarım haftanız güzel başlamıştır. Güzel de geçer.